Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans oynayacağız. İşte beni. Bakmayın böyle ama bayağı güçlü. Yani deli gibi güçlendirmişim. Neyse arkadaşlar. Size bir güzel bir oynayacağız. 10 dakika falan olacak video. Çünkü sıkıcı olmasını istemiyor. Burada 350 neden var? Biriktiriyor. Neden? Bu bebek için. Üf. O bebek için biriktiriyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi bak burası değil. Ha, buraya gelmeyi unutmayın. Bu Fesler kanala gelebilirsiniz. Çok kolay. Gereken belediye binası sizin hani böyle güçlendirip de şey yapabileceğinizi diye düşündüğüm için 3. belediye binası dedim. 200 kupa. Yani gelirsiniz, mutlu olurum. Gelin, Clash of Clans olan kişiler gelsin. Yani dostluk temeli, rahat ve yeni başlayanlara uygun. Yani gelin kesin. Gelin, çok güzel olacağını düşünüyorum. Gelin birlikte oynarız. Ne dersiniz? Olur mu? Hı? Gelmek istiyorsanız gelin. Yani gelin en iyisi. Şimdi ne sandınız lan? <laughs> Tabii ki de manyak olduğum için burayı da güçlendirdim. Durun bekleyin. Hadi hadi hadi. Aha, gördüm seni. Bir elmas. Bunları da alacağım. Bana ne? Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Pardon. Ne sandınız? Para mı vereceğim? Para vermeden de olur. Hadi bakalım. Bu değil. Hadi. Come on. Hadi. Hadi. Tamam hadi. Bir elmas. 3. seviye olsa bile bayağı güçlü. Yani baksana şu ne lan? Çok güçlü.
Gola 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 gola. Hadi 357 tane oldu. Hadi 400 olur mu lan? Olur mu? Olur mu? Olur mu? İnşaatçı olur mu lan? Olur mu lan? Olur mu sence? Olur mu? Olur mu? Olur mu? Aa, bir kişim çıktı. Yani. Hadi bakalım. Hadi. Hadi lütfen taş çok. 350. Hadi. Hadi 370 olsun be. Hadi 370 olsun ha. Ne dersin, hadi 370 olsun. 3 taşçı. Allah belanı vereyim. Hadi. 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 Adamsın be. Adam olmama gerek yok. Zaten bitti. Neyse hadi. 10.000. Bana mı işler lan? Tüh. Benimki bu verir ya. Verir değil mi? Verir verir. Sıçtım ağzıma. Bravo bana. Çöktüm. 20.000 mi? Sıkıntı olmaz ya. İnşallah sıkıntı olmaz. Umarım. Uf, bombayı koydum. Başka sonrasında yapacağım bir şey kalmaz. Yani bakarım belki birazcık. Bir bakarım, göz atayım bakayım. Max. Ha, bu Max. Ne bu? Bu da Max. Max. Bu zaten çoktan Max. 200.000 mi? Ben niye bu kadar düşünüyorsam da beynimi. Neyse saldıralım. Çok.
Yani birazcık noob gibi saldırmaktan korkuyorum. Ama 19 kup, 17 kupada gözüm almıyor değil mi? Allah ipbe deyip de saldırsam mı? Evet. Allah belanı vereyim, yetmedi. Saldırın bebeklerim. Oh. Oh, saldır saldır. Ne zaman 7 dakika oldu lan? Neyse. Saldır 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 saldır. Oh oh oh. Yıkın yıkın yıkın. Hadi adamsınız. Mükemmel. Saldırın koçlarım, saldırın. Saldırın. Oğlum sen niye teksin lan? Niye saldırıyorsun tek buna? Sen nereye tutuyorsun oku? Buraya vuracaktın. Buraya değil ki. Neyse saldır saldır saldır. Saldırın okçularım. Çökertiyoruz. Allah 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 Allah, saldırın. Bu adam çok kötü. Yani noob. Bum. Güm güm. Hadi bakalım. Oh. İyi. Çaktırmayın. Şşş, çaktırma. <laughs> Ne yapalım abi? Tek başımıza olsak da yani. Benim taktiğim böyle. Yani şu anlık bu taktik bana en iyisi. Buradaki taktik böyle. 6 tane okçu şey mi? Ş M M M M E E E E. Videonu izledikten sonra vazgeçme. Oğlum bu daha iyi lan. Oğlum şuna bak ya. Yazık ya. Odundan güçlendirmeye çalışıyor. Bir vuracak, bir vuracak odundan kırılacak ya.
Abi şuna bak, ben buna aşığım. Mua! Abi çok güç, çok güzel. Koruyor. Tam neredeyse tüm alanı koruyor. Nasıl aşık olmayayım? Mua! Mua! Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bekle beni. Erdo. Au. Çaktırmayın. Pardon, yanlış. Çaktırmayın, burası benim depom. He. Yok sağ ol. Yok sağ ol. He, saldı saldırma, saldı saldırma, saldı saldırma. Yani bilemiyorum. Allah belamı vereyim. Vurun! Vurun! Salın! Saldırın koçlarım. Seni seviyorum. Esmo. Mua! Saldırın, çalın, saldırın. Hem çalın hem de saldırın. Bu bir soygundur. Pardon. Saldırıdır. Saldırın koçlarım, saldırın. Saldırın. Bu adam gerizekalı. Vurun koçlarım, vurun. Vurun. 1250 olursam 450 elmas alacağım ve o bebeği alacağım. Vurun koçlarım. Vurun. Vurun. Vurun koçlarım. Vurun. Bak goblin nasıl. Tamam, vuruyorlar. <laughs> Ne oldu? Yokmuş tamam. Gelmeyin lan devler. Gelmeyin.
Bir dakika dur, adam 3 tane almış. Ben niye ilk başladığımda biriktirmedim ya? Uf. Neyse. Üf. <laughs> 3 tane mi? <laughs> 408 altınım var. Bana daha çok altın çıkar. Bana elmas çıkar, taş çıkar. Taş çıkar bana, taş. Taş. Taş çıkar bana, taş. Taş gibi adam olacağız, taş. Taş çıkar. Taş. Taş çıkar. Bakayım. Bir altın deposu 10. seviye yükseltemiyor. Yükselttim. Yükseltmeyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne. 1 milyon, 1 milyon. Ben çalamıyorum. İksirim, X, X, şey, tamam. Al kapağı koyuyorum. Güm. Harbiden güm. Üf, bomba gibiyim he. Yani çok paramız var. Ama bilmiyorum. Birazcık iksir varmış. Aa, bunu yükseltebiliyoruz. Yükseltmeliyiz. Ne yapsak lan? Ne yapsam? En azından altınları <laughs> alabiliyoruz. Saldırsak mı? Video mu bitirsek?
Video bitir. Durun, bekleyin. Video bitirelim mi? He, video bitiriyorsak. Eğer videoyu beğendiyseniz like etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hem like atarım, siz de kendinize like atarsınız. Hem de kalp bırakırım. Sizi çok seviyorum ve hoşça kalın.